Yenmez, mekruhtur dedi. 7-8 yaşında, 7 yaşında bir çocuğun kafasına bakın. Kızılbaş, Alevi, kesiği yenmez, mekruhtur. Bu benim kafamda oldu. Bak bu Alevileri ben aramaya korkuyorum. Bunlar Hasan Dağı'nın tepesinde sonradan keşfim, Yavuz Sultan Selim'in kılıcından kaçan, canlarını kurtaran canlar. Onlar yıllardan beri orada yaşarlar. Şimdi ben bu merakımı etraftan aramaya başladım. Kitap yok o zaman. Bir yandan akademide okuyorum İstanbul'da. Bir yandan da yazı yazmak üzere gazeteye başvurdum. Sanat yazıları yazacağım. Rahmetli patronum benim nur içinde yatsın. Adliye polis muhabiri yapıyorum seni. 2,5 yıl burnuma kan koktu. Cinayete İstanbul'un başka bir yanı tanıdım. Sonra Falih Rıfkı Atay'ın rahmetli Atatürk'ün en yakını, onun Dünya Gazetesi'ne yazı işleri müdür muavini oldum. Akademiyi bitireceğim yıl 1957 pardon, 52, bir sanat galerisi sahibesi hanım nur içinde yatsın, senin sergini açıyorum OTYAM dedi. Ben şaşırdım. Açıldı sergi. Çok satış oldu. Şimdi 60. yıl sergimi açacağım. Nerede burada bir hanım var? Ayşe Hanım neredesin? Bu hanım bizim meselemiz.
Burada, burada.
Ayşe Hanım var.
Bunca yıldır sergimizi açar Çırağan Sarayı'nda. Oranın sorumlusu, sanat sorumlusu. Şimdi 60. yıl sergimi açacak. Bu arada yıllarca röportajlarımı Anadolu'yu tanıttım. Daha 1923'te kadın, çoluk, çocuk taş taşımışlar, mektep yapmışlar, mektep, mektep. Sonra devlete başvurmuşlar, muallim istemişler, yani öğretmen. Ve bunu duyunca gideyim dedim. KARAÖZÜ şey tarafını, Geverek tarafından yağmur, çamur buraya girdim. İstasyonda tutarım. İstasyonda canlarla konuştum, köyü gezdik. Akıl almaz şeyleri öğrendim. Tam benim aradığım bir köymüş meğerse burası. Benim bir huyum vardır. Ben böyle boktan bir huy. Yazım çıktı mı illaki okuyacağım. O gün de o zaman en ilerici dergisi Yön dergisinde Cumhuriyet'te normal röportajlarım çıkıyor. Dedim gitme diyorlar. Ya dedim ben böyle boktan bir huyum var. Kayseri'ye gideceğim, tren bekliyorum. Sabah 4'te geçiyor buradan.
Ya girip öyle yaptım. Kalabalığız. Ya 2 dakika sonra elimde Yön dergisi vardı. Yön, Yön. En ilerici dergi KARAÖZÜ köyünde 1963'te. Bir de Cumhuriyet Gazetesi. Ben ağladım o zaman. Bu aşk başladı bende. Bu aşk başladı. Bir KARAÖZÜ aşkı. Fakat devamlı röportajda fazla yer ayıramadım. Ama öyle iyi anlattım ki içim rahat. Sonra sergilerimiz oluyordu falan İstanbul'da biz KARAÖZÜ diyorlar. Bugün getirdikleri gibi bahçeden koparmış çiçek. Bir gün Caner diye bir adam, Karaözlüyüm ben dedi abi. Sizi yemeğe götürmek istiyoruz diyor. Ya oğlum zahmet etmeyin falan. Matbaacıymış bu. Nerede bu adam? İçeri. Ha. Efendiler, ben bu adamla şikayetçiyim huzurunuzda. Sergiye gittiğimizde başka dostlarla akşam 2 kadeh atmaya engel olurdu bu adam. Ben buraya gideriz. Abi buradan, dede buradan, bana buradan ayırdık şundan oğlum. İzin istedim ya, izin ver de bu gece şunlarla olalım. Lütfen izin verirdi bize. Ve ben bu bıktırdı beni. Ve hayatımızı kaydırdı orada ilgiden, sevgiden. Ne KARAÖZÜ köyü biliyormuş benim meğerse. Sonra kurtuldum, emekli oldu. Gelmiş buraya ev yaptırmış. Şimdi diyor ki bir oda sana yaptım ev diyor. Orada yazıyor FİKRET OTYAM evi diye. Bugün 7 ay evvel bana bir telefon. Dede ben Caner, ulan rüyanda mı gördün dedim ya. Dedi bak dedi Nazım Kılıç diye bir arkadaş gelecek dedi. Başım gözün üstüne dedim. Ve Nazım Kılıç arkadaş nerede kendisi burada? Geldi elinde bir kamerayla. Çok mutlu oldum. Anlattı böyle proje. Evvela razı olmadım. Efendim gözümden ağlamıyorum, burnumdan ağlıyorum. Ondan sonra gel git telefonlar, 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 bilgisayar, mesajlar. Bu KARAÖZÜ köylülerin vefa anıtı meydana çıktı. Bu FİKRET OTYAM heykeli değil. Bu Karaözlerin vefa denen şeyi insanı insan yapan onun anıtıdır. Hepiniz büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Sağ olun, var olun. Beni unutmayacağınızı biliyorum. Deminden bir nine dedi ki, kaç yaşındasın dedi, Lütfi. Ne dedi, 85 dedi. Gençliğinin kıymetini bil dedi. Bana yalan söyleme, kaç dedi, 87'yim dedi. Bak bir tane vurdu, doğru söyle dedi. Hiç hayatta yalan söylemedim. Ve yalan söylemeden de öleceğim inşallah. Fazla etmemiştir. Çok teşekkür ederim. Bunu bir duble rakı niyetine içiyorum.
Aşk olsun. Aşkını yaz bile. Sağ olun. Güneşe bekle.
Değerli konuklar, iki ileti daha var, onu da okuyacağım, sonra yemeğe geçeceğiz. Bu anlamlı açılışa nazik davetinize teşekkür eder. Hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle emeği geçenleri kutlarım. Selam ve saygılarımla Doktor Şevki Kulkuloğlu. Büyük edebiyatçı Orhan Kemal'ın oğlu Işık Öğütçü'den. Sevgili Karaözlüler, sevgili Fikret ağabey, sen Türkiye'nin her yerini karış karış dolaşan, her gittiğin yere sevgini götüren güzel bir insansın. Faris ve Nazım Kılıç kardeşlerim bu güzel vefasıyla oluşturulan, Hale Türen'in mimarlığı ve Hakan Alpay ile Yılmaz Taban'ın uygulaması ile hayat bulan Fikret Otyam Kültür Evi ve heykeli senin gibi vefalı bir ağabeyi, dostu, güzel ülkemin orta yerinden geleceğe taşıyacaktır. Adını taşıyan kültür evinden inanıyorum daha nice sanatçılar, nice Otyamlar filizlenecektir. Seni, kültür evi için emeği geçenleri ve tüm Karaözlüleri bu güzel örneklerinden dolayı kutluyor. Daha nice kültür evlerinin açılmasını diliyorum. Saygı ve sevgilerimle Işık Öğütçü.
Orhan Kemal'in oğlu. Bakın bir şeyi unuttum değil. Uzatmayayım, güneşte duruyorsunuz. Kebaplar da gidiyor bu taraftan. 20-25 yıl önce birisi geldi, beni davet etti bir açılışa. Eşim hastaydı, çok ısrar etti. Arabaya bindik Antalya'da, hiç bilmediğim yerlere. Bir yere geldik ki iki sokak arasında kocaman resimler. Atatürk, Hazreti Ali, Hünkar Hacı Bektaş Veli sallanıp duruyorlar. Bir adam oraya koydu, indirdi, bilmiyorum ne olacağını. Birisi de hoparlörden birisini övüp duruyor ama nasıl övme biliyor musun? Böyle cihanda adam olmaz. Aklıma geldi, Bakü'deydim. Nazım Hikmet ikinci defa Bakü'ye geldiğinde Darülfünun'da, yani üniversitede tören yapmışlar. Şimdi Nazım Hikmet'in de karşı konuşması var. Yoldaşlar diyor, hiç kimseyi yüzüne övmeyiniz, övene değil övülene zordur. Bunu demiş, benim aklıma geldi, ben de kıkır kıkır gülüyorum. Demez mi Fikret Otyam? Masanın altına gireceğim, giremedim. Orada Antalya Hacı Bektaş Veli Kültür ve Cem Evi'nin temelini atıyor. Başkan geldi, üçledi, ben de üçledim. Ben onu yaptım dedi, onu sen kendi hesabını yaptın dedi. Bakın şimdi dünyaya, birisi çay taşıyor bize inşaatta. Ulan canlar dedi, burayı bitirin, hünkârın kocaman bir tablosunu yapıp hediye edeceğim.
Günler geçti, yıllar geçti. Eğer yani bizim gibi Yezidlerin olsaydı 3 tane Selimiye yapılırdı. Para mı yoktu? Cepleri mi delik bu Alevilerin, Kızılbaşların? Haydi toplantı var, bir resim hediye et. 25 milyona satıldı. Bir resim hediye bir daha. Yemem. Para geç, nasıl candan davranıyorum, bitmiyor bina. Derken bir gece köydeki evimizde Allah'ımı şaşırdım. Beni şaşırttı. Gözümü hastanede açtım. Ama ondan evvel cennete gittim. Ben bunu anlatmam, gidemem buradan. Hazreti Ali'nin Hünkâr Hacı Bektaş Veli duruyor, onun elinde bir desti var. Dön dedim, bu şaraptır dedim, Kevser içimde. Hayırladılar. Dedim efendim istemişler, geldim. Kim olduğunu bilen biri böyle yaptı. Senin daha işin var dedi, gözümü açtım, hastanedeyim. Hastanede televizyon var, sevmediğim iki aile. Karı koca. Ulan kadın 5 tane, öbürü 4 tane. Şaşırtlar. Gözümü kapattım ulan Allah'ım dedim ya. Hangi suçuma bir ceza? Ben bundan birine tahammül edemiyordum. Bu ne bu? Böyle kendi kendime kurt sabahleyin, tabii serumlar veriliyor, ağzım burnum bağlı. Doktorlar geldi, Fikret Bey bu kaç? Bir. Baktım karım da bir tane. Bir gün evvel 3-4 tanedir. Evet. O doktor Fikret Bey bu kaç? Bu kaç? O diyor, öbür doktor kaç? Bir diyor. Ya nasıl olur dediler. Ben birilerine konuştum. Derdimi anlattım. Bu ondan iyi. İlacın tesiri de var falan. Ve yürümeye başladım. Beyin kanaması geçirdim. Ben dedim bir söz verdim yukarıdakine. Ya cem evine bir hünkârımın resmini yapacağım. O şimdi elleşme bana. Hastaneden çıktım, ilk eve gelip tuval germek. O zor tuval.
Ben şimdi oradan o...
Tek başıma tuvali gerdim. Bir güzel adamımız vardı bizim, Nejat Birdoğan. Işık içinde yatsın. Ona telefon ettim lan hoca. Böyle böyle hastaneden çıktım, yürüyemiyorum. Tuvali gerdim. Sen dedi orada yalnız değildin. 3 kişi daha vardı yanında dedi. Onlar görünmez. Neyse resmi yarıya kadar yaptım. Tekrar soluğu hastanede aldım. Yine konuştum ya. Şu resmi bitireyim, imza attım ama karıma da tembih ettim. Yarım kaldı diye. Şu işimi yapayım, ondan sonra ne yapacaksın yap. Neyse izin verdi. Tuvali bitirdim. Gittik. Bina da bitti. Çok şükür bitirdik. 22 yıl sonra yer beğendim. Açılışını yaptık.
Cem yapıldı. Semah ne güzel, ne güzel semah gençler. Lokmalar yedik. Şimdi laf aramızda orada yoktu. Akşam bir Alevi meyhanesi kapatmış arkadaşlar. Saat 4'te ben bayılıyordum. Şimdi bu kültür evi resmi astık oraya ve orada da vasiyet ettim. Benim cenaze törenim bunun altında yapılacak. Alkış istemiyorum, ağlama istemiyorum. Böyle götürü kakalayın bir yere. Şimdi 3. Hacı Bektaş Veli Dostluk Barış Ödülünü bana verdikleri zaman bu cana, başkan bir şeyler dedi bana, kulakları çınlasın. Geçen telefon ediyor. Ya baba bize bir sözüm vardı. Ne sözü? Hani buraya getirilecektim. Bak söz verdim ben sözümde dururum. En güzel yeri sana ayırdım dedi. Ora nere dedim, ben orayı biliyorum. Getirilince görürsün dedi. Şimdi ben Antalya'da değil, gidiyorum yani istekli olarak Hacı Bektaş'a, en güzel yer benimmiş. Evet, buradan hemen kestirmeden gelirsiniz. Şimdi oraya yapacağız. Şimdi bakın işe. Yemek yaptılar yine para kazanmak için. Ayıptır söylemesi, yine 25 milyar liralık bir resmi satıldı. Vakfa bağışladım. Gidiyoruz. Vakfa bağışladım. Bu o gibi gelip gidiyor çocuklar, broşür basılacakmış. En büyük otelin lokantasını kiraladılar. 15 lirası derneğe kalıyor. 600 kişilik yemek. Derken çocuklar gelip gidiyor da broşür yapılacaktı. Ulan dedim kitap olur. Nitekim hayatımın en güzel kitabı yapıldı. Fikret Otyam'a saygı diye fotoğrafı da var. Benim için bir gece yaptılar orada. Kitaplar 600 tane basılmış, yağmalandı. Ben imzalarken artık ne yazdığımı unutamıyorum. Dedim ulan kim bu matbaa çok pahalı bir kitap. Nitekim 16 milyara mal olmuş 600 tanesi. Bitiriyorum yavrum. Dedim ki kim verdi bunun parasını? Benim sattığım resimler olmasın. Hayır dediler. Bakın temelini attığımız gün orada bir çay ocağı, çay yapan adam. Çorumlu bir can. Müteahhit olmuş, zengin olmuş. Broşür demiş, babam broşür olmaz. Ona demiş çok güzel bir kitap yapın, para benden. Şimdi o da var burada. Vefa yani, vefa bakın. Adam oldu ta 25 yıl evvel sözümde duracağım dedim, durmuşum. Müteahhit olmuş, zengin olmuş. Geldi, buluştuk o gece. Omzumdan öptü benim, ben onun yanaklarından öptüm. 3 kere, üçledim yani. Şimdi hepsini sevgiyle, saygıyla anıyorum. Benim bu candan hikayelerim de kitaplarda vardır. Bir bilmeyen de öğrensin. Eyvallah. Güneşten bayılmak üzere.
Güzel, Mirza sen de. Ya alın, al. Paris'ten, Paris canlar, iki kardeş. Nerede iki kardeş? Hayır hayır.
Hemen yanındayım.
Hadi. Ha.
Hadi.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, hünkârım Hacı Bektaş Veli. Aşk olsun Karaözlülere.